Yani güzellik deyince akla gelen her şey bu fuarda bir araya geldi.
Erkekler için nasıl her gün tıraş olmak zorsa kadınlar için de makyaj yapmak bir o kadar zahmetli ama kadınların imdadına kalıcı makyaj yetişiyor. Bir kere yaptırıyorsunuz, en az bir yıl kullanabiliyorsunuz.
Bitkisel kök boyaları, pigmentleri cilt altına geçişini sağlıyoruz. Ee, üst deride çalışıyoruz tabii ki. Aşağı yukarı altı yüz dokuz yüz arası değişiyor.
Tamamen profesyonel ürünler, e, sağlık açısından da gayet güvenilebilecek ürünler. Tamamen bir çantayı oluşturmak istediğinizde de e, iki bin T L'ye bütün setten, bütün ürünlerden alabiliyorsunuz.
Kirpiklerim çok ama istediğim şekilde değil.
Her kadının hayali uzun ve kıvrık kirpiklere sahip olmak ama bunun için artık doğuştan şanslı olmanıza gerek yok.
Kirpik perması düz olan kıvrıklarımız yukarıya doğru kalkacak ve daha gür, daha sağlıklı, daha güzel gözlere sahip olacak.
Ne kadar sürüyor bu?
Bir ay.
Fuarda en çok dikkat çeken standlarsa tek seansta gençleşme vaat edenler.
Ultrasonik dalgalarla ameliyatsız bir seansta yüz gençleştirme.
Siz de güzelliğinizi bu cihaza mı borçlusunuz?
Evet, aynen bana yapıldı. Çok teşekkürler öncelikle. Ben hemen böyle kabul ettim ama e, gerçekten full face ve e, dekolte e, boyun gıdı yapıldı.
Güzellik fuarında şimdi niye yatıyorsun diye merak edeceksiniz ama bu zayıflamanın en kolay şekliymiş. Zayıflama yatağı bu. Sadece yatmanız yeterli zayıflamak için. Nasıl oluyor bu?
E, titreşim ve ısı frekansları veren bir sistem. E, on beş dakika uygulanması durumunda iki buçuk saatlik spor yapmışla eşdeğer derecede bir enerji üretiyor.
Dalmışız uykuya, günaydın.
<laughs> Merhaba.
Çok rahat herhalde.
Evet.
Nasıl peki böyle zayıflamak?
Ee, ya gerçekten güzel.
Bir anne fille yavrusunun dokunaklı hikayesini getireceğiz şimdi ekrana. Anne ile yavrusunun kavuşma anı gerçekten görmeye değer.